Ya ben önüme bakarım.
Kayahan Iğdır'a niye gitti? Kayahan'ın Iğdır ziyaretinin sebebi ne? Ve o kapının arkasında kim var?
Ne yaptın? Beraber yanında mı getirdin eski sevgilini?
Kapı açılsın.
Ya ben seni çekemiyorum, onu mu çekeceğim ya? Hayırdır ya? Şuna bak.
Hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Hoş
Hoş bulduk.
Kayahan'ın
geldin.
Merhabalar.
teyzesi.
Merhabalar.
Hoş geldin hayatım.
Merhabalar. Nasılsınız?
Vol 2.
Şimdi el öpme zamanı değil oğlum. Bir konuşalım. Konularımızı bir konuşalım daha sonra.
Çiğdem Hanım tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Neden elini vermedin Aslı'ya?
Şu anda olmaz. Yani
Sizde şöyle bir şey var. Çiğdem de öyle dedi. Pardon, ablası Gamze de öyle diyor.
evet.
Elimi verirsem kabul etmiş olurum.
Tabii ki. Biz kabul etmiş oluyoruz.
He.
İstemediğimiz için de elimizi vermiyoruz. Kayahan da bizi gerçekten çok yıprattı. Çok üzdü. Bu üzüntüleri de nasıl?
Şu an zaten araları çok bozuk.
Evet.
Çok kötü araları.
Evet. İzliyorum.
İlk önce bunu başlatan Kayahan oldu. Doğruları anlatayım. Kayahan Aslı'yı engelleyince Aslı köpürdü. Sonra Kayahan kaldırmış engeli fakat bu sefer Aslı'nın onu engellediğini. Ama Cuma günü Aslı dedi ki böyle çocuk çocuk işler yapıyorsun dedi. Engellemek ne mana dedi.
Evet.
Ve sonra Aslı'nın haberi olmadan Iğdır'a gitmiş olması, haberin yoktu değil mi Aslı?
Hayır.
Iğdır'a gitmiş olması aralarındaki ipleri bayağı bir kopardı.
Hı hı.
Ama Kayahan da bugün, yani Iğdır'dan döndükten sonra zaten farklıydı. Bugün daha da farklı gördüm. Çok öfkeli, kızgın, yani silmeye, unutmaya hazır gibi gördüm. Bunda sizin ailenizin etkisi var mı?
Evet. Şöyle ki, evet tabii ki var.
Yani biz <clears throat> Aslı Hanım'a asla kötü biri diyemeyiz.
Evet.
Sadece bize uygun değil. Yani bize uymuyor. Bunu Kayahan'ın kendisi de biliyordu. Bile bile yaptı. Uymadığını biliyor yani. Baştan da böyle kabul ederiz, ettiririm gibi sözler söylemiş.
Evet.
Onlar da yanlış tabii ki. Yapmaması gerekeni yapmış.
Gün geçti.
Ya da Kayahan,
Kesinlikle biz...
Efendim abi.
Çiğdem Hanım'a da sorduğum gibi, bunda ailenin etkisi var mı? Yoksa bunda asıl etken Aslı mı?
Bana göre Aslı ya asıl etken. Ailemin de var ama Aslı kadar değil.
Sen mesela programın başından beri diyorsun ki kendini bulunmaz Hint kumaşı sanıyorsun. Davranışların değişti. Hep böylesin. Bir geri adım atmıyorsun. Ne yapıyor sana? Nedir mesela? Rahatsız olduğun konu. Giyim diyorsun, bir adım atmıyor. İşte makyaj diyorsun, bir adım atmıyor. Bunlar mı? Başka nedir?
Hani onlar abla ya. Çok inatçı, çok inatçı aşırı derecede. Kafasını şöyle nasıl diyeyim? Dikine gidiyor kafasının.
Ben de Kayahan'a bir şey sorabilir miyim? Biz çünkü 3 gündür konuşmuyoruz.
Tabii ki.
Hiç özlemedin mi beni?
Ha, söylediği soruya. Cuma günündendir arıyorum, hiç özlemedin beni diyor.
Suratıma bakmıyorsun. Neden suratıma bakmıyorsun?
O kelimeyi niye kullandın ki o cümleyi? Cuma günündendir arıyorum, bir kere dönüş yapmadın. Hiç özlemedin mi kelimesini kullanıyorsun burada.
Attığın mesajlarda özledim yazdığını biliyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Neden suratıma bakmıyorsun o zaman? Yüzüme neden bakmıyorsun?
Yüzüne bakıyorum.
Gururunu bir kenara bırakacaksın diye bakmıyorsun.
Yüzüne bakıyorum, bak orada görüyorum.
Oradan değil bana bak. Ekrana değil bana bakman gerekiyor.
Bakıyorum ben. Bakma.
Look at my face.
Ben İngilizce bilmiyorum ki biraz. Türkçe konuş.
Öğreteceğim ben sana.
Çiğdem Hanım, bu işin buraya geleceğini tahmin ediyor muydunuz? Bu şu andaki durum aralarında soğuk yerler esiyor.
Yok. Ha, bozukluk mu? Evet, tahmin ediyorum.
Olmaz diyorsunuz yani.
Olmaz. Kesinlikle olmaz. Ben de zaten kararlıyım. Kayahan'ı da <clears throat> almadan gitmeyeceğim.
Devamlı birileri Kayahan'ı almaya geliyor.
Evet.
Çünkü şöyle düşünüyor olabilirler Aslı. Sen hiç geri adım atmıyorsun ya. Yarın bir gün Kayahan açısından bunun sıkıntı çıkaracağını ailesi olarak biliyor olabilirler. Yani hiç geri adım atmıyor. Bu kadar inatçı. Biz çocuğumuzun ya da işte yeğenimizin karakterinin yapısını biliyoruz. Taşıyamaz, olmaz. Yarın bir gün daha kötü şeyler olur diye düşünüyor olabilirler. Yani sen Kayahan'a hiç yardımcı olmadın.
Sedan, ben de şöyle düşünüyorum.
Böyle düşünmüyorsun.
Devamlı ailesinin Kayahan'ı yönlendirmeye çalışıyor oluşu, ablasının, teyzesinin. Onu gerçekten arada bırakıyor.
Kimse beni yönlendiremez. Kimse beni yönlendiremez.
Çünkü Cuma günü sen burada o engeller açılmayacak <coughs> dedin.
Kimse beni yönlendiremez.
Cumartesi günü akşam özledim, kapına geleceğim, özledim, telefonu aç diye bana mesajlar attın. Şimdi sen beni seviyorsun. Ben bunu çok iyi biliyorum.
Peki sen o mesajlara ne cevap verdin?
Suratıma
Vermedin.
Ben engelledim işte o sefer.
Gelme, gelme kapıyı açma bilmem ne yapma.
Çünkü tutarsızsın. Evet kapıyı açmam dedim, engelledim.
Çok güzel şey yapmışsın ya, tebrik ediyorum.
Ama her şeyi denemiş.
Bak ben bunda gurur verici bir şey var demiyorum. Madem beni seviyorsun neden cuma günü o zaman sen beni engelliyorsun? Kirpiğimi uzun taktırdım diye. Bu çok saçma bir neden.
Tabii tabii.
Seni ailen senin kafanı karıştırıyor.
Tabii.
Sen beni seviyorsun ama ailen kafanı karıştırıyor. Devam ediyor karıştırmaya. Bak teyzen de geldi.
Cuma günü seni engellemesinin nedeni kirpiği uzun taktırdın diye mi? Yoksa bu kirpiği takmak uzun saatler alıyor. O saatler içinde sana ulaşamadı diye mi?
Sedan o ay
Geceden biz tartıştık abla. Ondan sonra bir şeyler oldu. Biraz terbiyesizlik yaptı. Benim de gururum var. Ben de kendime göre erkeğim, adamım.
Herkesin gururu var.
Evet.
Kadınların da erkeklerin de.
Evet. Benim gururumu ayaklarının altına aldı.
Ayrıca aşkta gurur olmaz diye de bir şey yok. Gurur diye bir şey var.
Yaptığı şey karakterine yakıştırmadım ablam.
Böyle kabul ettirirsin bazı şeyleri. Benim bir gururum var dersin.
senin bir şeyin yok da demiyorum.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen ya?
Beni o raddeye nasıl getirdiğini sen çok iyi biliyorsun.
Boş ver, boş ver.
Biliyorsun.
Ben sana diyorum.
Sen benim her şeyimi burada söylüyorsun.
Sessiz olacağım diyorum. Bak sessiz olacaksın ya. O anda benimle muhatap olma.
Olmuyorsun. Hayır.
O an ben müzik mi dinliyorum? Kitap mı okuyorum?
Zorunda değilim ama.
Git televizyon izle.
Keşke onları yapsan.
Git televizyon izle abi.
Keşke onları yapsan.
Tamam git televizyon izle ya.
Sen hatanın farkındasın.
Git televizyon izle.
Hatanın farkında olduğun için kaçıyorsun.
Git telefonla bir şeyler yap, uğraş, anladın mı?
Bak.
Ama sende böyle şey var. Takılıyorsun. Ondan sonra ben de küfrüyorum, anladın mı? Sinirlerimle oynuyorsun.
Kayahan ben kendi özgürlüğünü,
Bunu huy haline getirdin. Sen bunu huy haline getirdin.
Bir saniye izin verir misin konuşmama?
Ondan sonra kavga ediyoruz.
Bak şimdi kendi özgürlüğünü eline almış bir kadın olarak sana ihtiyacım yok ve seni çekmek zorunda değilim. Seni sevdiğim için,
Ben de seni çekmek için, ben de seni çekmiyorum abi.
seninle birlikteyim. Ama sen bana saygısızlık yaparsan ben senin saygısızlığını...
Kimse kimseyi çekemez.
Tamam, hoşuma gitmiyor bunu dile getirmek.
Kimse, bak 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 bak. Konuştuğu kelimeye bak.
Hoşuma gitmiyor ama sen beni zorluyorsun dile getirmem için.
O an sana diyorum ki git televizyon izle.
Bak ben bunu 2 ay boyunca çekmişim.
Git bir şeylerle uğraş. Uğraş bul kendine. Kendine uğraş bul.
Demek ki ben de sabır taşı değilim.
Kendine uğraş bulacaksın. Kendine uğraş bulacaksın ya.
Sabır taşı değilim.
Kendine uğraş bulacaksın.
Tamam neden bakışlarını geri çeviriyorsun? Gözüme bakarak konuş.
Bakmıyorum ya. Senin gözlerine ihtiyacım yok, bakmıyorum ya.
Ben sana bak... Gözüme ihtiyaç...
Sahte gözlerine mi bakacağım senin ya?
Aa, bak bu şekilde kalbimi kırarak sinirini boşaltmaya çalışıyorsun.
Sen başta yaptığını yaptın.
Öfkenden bu şekilde kurtulmaya çalışıyorsun. Gözüme baksan bunları da söyleyemeyeceksin.
Öfkemden ben kurtulmam. Hayır, hayır, hayır.
Bak suratıma.
Bakmam. Bakmayacağım.
Bak suratıma.
Bakmayacağım.
Bakamıyorsun.
Bakmam.
Çünkü aşkına yenileceksin.
Bakmam.
Bakamıyorsun.
Yenilmem ben.
Bak ben bakıyorum.
Asla.
O gücüm, kuvvetim var.
Asla. Katiyen. Asla.
27 yaşındasın. 12 yaşında gibi davranma. Suratıma bak.
Davranmam.
Bak suratıma.
Abi lütfen susar mısın ya?
Gurur aşkı ziyan eder.
Etsin. Başta ziyan ettin zaten.
Suratıma bak. 2 ay boyunca çekmişim o davranışlarımı.
Bakmayacağım.
Sabır taşı değilim, o noktada çatladım. Hatalısın, kaçıyorsun, Iğdır'a gidiyorsun.
Git hayatını mahvedenlere git. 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 Oğlum buldun beni sen. Aa, boş ver. Git.
Kayahan neyi bekliyorsun?
<clears throat> Mı?
Neyi bekliyorsun yavrum?
Kayahan.
Abi git.
Neyi bekliyorsun?
Git.
Sen neden Iğdır'a gittin?
Sen ne demek istediğimi biliyorsun.
Sen neden Iğdır'a gittin?
Pazar günü sen ne için gittiysense ben de onun için gittim. Yani burada dile mi getireyim arkadaş ya?
Orada ailesi var.
Belki çocuk
Neden Iğdır'a
Kafan basmıyor mu senin ya?
hayır oy kullanmaya gitti belki.
gittin derken?
Oy kullanmaya gittim abla. İlla onu mu söyleyeyim ya?
Hayır Seda Hanım, orada ailesi var yani. Neden gittin derken?
Seni de mi götüreyim sen? Allah ekber. Zaten uçakta yollarım hep oldu.
Gitmeyecek mi Iğdır'a? Memleketine gelmeyecek mi?
Bensiz gelemez.
5 saat gittim geldim ya.
Yok öyle bir şey.
Bensiz gelemez. Orada eski sevgilisi
Siz
Ya ne eski
olduğu için.
ben böyleyim diyorsanız, ben bunu giyinirim, bunu yaparım, bana karışamazsınız diyorsanızsa o zaman da Kayahan sizsiz gelir.
sevgilisi? Eski sevgilim olsa benim burada ne işim ya? Biraz yeter artık ya. Aklınızı çalıştırın ya.
Siz de ona karışamazsınız.
Şimdi yaşanan her şeyi benim kıyafetlerimle örtbas etmeye çalışıyorsunuz. Bak devamlı sırtını dönüyorsun.
Sabah giyindiğin etek neydi ya?
Benimle inatlaştığın için yapıyorum. Farkında değil misin?
Neydi o etek ya abla, böyle bir şey olamaz.
Başka bir şey mi vardı üstünde?
Kıskandın mı?
Ayıp, yeter ya. İnada da insan bu kadar kendi gururunu, şeyini, profilini düşürmez ya. Erkeğine karşı ya. Bu kadar yapılmaz ya, bu kadar yapılmaz ya. Sen bunu yaptığın için ben seni kıskanıyor muyum? Hayır. Daha da nefret ediyorum senden.
Bir de yüzüme bakarak söyle.
Peki Aslı Hanım, bir şey sorabilir miyim size?
Bakmayacağım yüzüne. Bakmam.
Tam yüzüme bakarak söyle kullandığın cümleyi.
Bakmıyorum abi ya. Bakmıyorum ya. Bakmıyorum ya.
Neden bakamıyorsun?
Bakmıyorum.
Tamam, neden bakamıyorsun?
Bakmak zorunda değilim.
Bakmak zorundasın. 3 gündür görmüyorsun.
Aslıcığım, Çiğdem Hanım bir şey sormak istiyor.
Bakmıyorum. 3 gündür görmüyorsun.
Buyurun. Bir birliktelik inat üzerine kurulabilir mi?
3 gündür arıyorum, cevap vermiyorsun.
İnat üzerine kurulamaz ama bir tarafın alttan alması gerekiyor.
Bitmiştir.
Bence hatalı olan taraf alttan almalı.
Biten bir olayı yürütüyorsunuz. Bitmiştir yani. Bir birliktelik inat üzerine kurulamaz.
Ben bunun bittiğini görsem zaten burada durmam. Kayahan'ın benim suratıma bakamıyor oluşu bana aşık olduğundan kaynaklanıyor.
Bitecek. Bitmediyse bitecek.
Siz beni sevmesine rağmen onu başka bir yere çekmeye çalışıyorsunuz. Arada sevgi varken ben çaba gösteririm. Şu an onu böyle görmeseydim bugün, ben zaten onun gelip gelmeyeceğini bilmeyerek buraya geldim.
Kayahan sizi seviyor, tamam. Peki siz onu seviyor musunuz?
Ben onu çok seviyorum.
Tabii tabii tabii. Tabii canım ya.
Evet.
Ben annemi babamı da seviyorum. Ben inatçı bir insanım.
Siz, işte ben de onu
Bunu geldiğim günden beri söylüyorum.
Benim kadar inatçı değilsin.
söylüyorum size. Ben
İşte neden benimle inatlaşıyorsun?
Oğlum bak, ben boğa burcuyum, yükselenim akrep. Yaparsan bak sen kurtulamazsın bu işten. Ben lütfen yorma. Beni yoruyorsun.
Sen de beni yoruyorsun.
Kendini kandırıyorsun. Böyle yaparak var ya hiçbir şeyin sonucuna varamazsın.
Neden kendimi kandırıyorum? Sen ne sonuca varacaksın?
Bak ben susuyorum, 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 susarım. Ben sabırlı bir adamım.
Kayahan ben orada değilim. Bana bak.
Ben susarım, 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 susarım.
Bana bakar mısın?
Bakmayacağım sana. Bakmam da.
Bana bakar mısın?
Ya git oraya otur ya.
Bana bak.
Bakmayacağım. Bakmam ben. Neye ne bakacağım ya?
Kayahan ne yapıyorsun?
Ya Allah ekber ya.
Bana bak. Bakarak konuş.
Bakmıyorum, bakmıyorum ben.
Tamam, yanına oturacağım.
Bakmıyorum ya.
Bana bak. Baksana suratıma bak.
İşin ne kadar ciddi olduğunu biliyorsun değil mi?
Gözüme bakmanı istiyorum.
Bakmayacağım.
Neden bakamıyorsun?
Bakmayacağım.
Tamam bakamıyorsun.
İnsan bir kere dönüp arar ya.
Tamam bak işte bu zoruna gitmiş. Suratıma bakıp konuşsa.
Ya insan bir kere dönüp arar ya. Ben seni düşünüyorum, sen beni düşünmüyorsun ya.
Ben seni düşünmüyor muyum sence?
Düşünmüyorsun ya. Bir kere arar insan ya. Bu kadar mı ya?
Kalbimi kırdın.
Bu kadar mı ya?
Kalbimi kırdın.
Ya ne kırdım kalbini, neyini kıracağım kalbinin ya?
Kalbimi kırdın. Burnunun sürtmesi gerekiyordu yaptığın davranıştan vazgeçmen için.
Ah. Bundan sonra ben senin burnunu sürteceğim. Ne olacak? Ne olacak şimdi?
Iğdır'a giderek sürttün zaten burnumu.
Abi gitme sebebimi dedim ya ya.
Ben de seni kıskanmış olamaz mıyım?
Ya sen beni kıskansaydın insan cevap verirdi. Neredesin, ne yapıyorsun ya?
Ben senin...
Tek hesaplardan mı bakıyorsun?
Evet.
Çiğdem Hanım, nasıl görüyorsunuz şu manzarayı şu an?
Efendim. Olmayacak. Yani biz baştan beri bunu savunduk.
Evet.
Ve bizim söylediklerimiz de ortaya çıktı. Gerçekleşti. Ailesi etkiliyor değil.
Evet.
Ailesi etkiliyor değil. Yani iki ayrı kültür var. Çakıştı. Sonuç buydu. Beklediğimiz buydu. Bu oldu. Ve kesinlikle de olmayacak.
Ben bu kültürü de az olsa birlik beraberlik içinde değiştirmeye çalışıyorum. Sen daha da zıta gidiyorsun ya.
Ne yapayım?
Değişmiyor oğlum, değişmiyor.
Ne yapıyorum?
Yani sen niye bu kadar ısrar ediyorsun ki ben onu anlamıyorum.
Yine diyor ne yapıyorum ya? Ne yapıyormuş?